Var baba.
Gerçekten gördün mü?
Aa!
Var baba.
Ne ayısı oğlum?
Ev kutup ayısı.
Oğlum kutup ayısı evde olur mu? Ne ayısı?
Bir bakalım gel.
Tamam hadi bakalım. Hadi yürü.
Hmm, çok korkuyorum. Bak kapıya bak.
Aa! Yiğit!
Hı.
Kapı sallanıyor.
Evet.
Evde ayı mı var?
Evet.
Anneni çağıralım. Annen çağır.
Anne!
Annesi! Ah buradaymış. Annesi!
Efendim?
Evde ayı varmış.
Ayım var.
Evet.
Nerede?
Ya ayı bu odada.
Bu ayı nasıl girecek eve?
Kapıya tak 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 vuruyor.
Ama ayı giremez ki bizim evimize ya.
Yiğit. Kapının vurması durdu.
Bakalım mı?
Hadi bakalım mı Yiğit?
Hadi bakalım.
Bakalım hadi. Yavaşça. Aa!
Aa!
Orada kocaman bir ayı.
Kocaman bir ayı var. Yiğit bu ne yapıyor?
Gördünüz mü? Ne yapıyor? Ay aşağı yukarı eğiliyor. Of. Ne yapıyor bu ya?
Ay ne yapacağız?
Var baba.
Gerçekten gördün mü?
Aa! Ne yapacağız Yiğit?
Çok ilginç hareketler yapıyor. Ben çok korktum bundan ya.
Yiğit.
Kocaman.
Bence ona bir şeyler verelim, tamam mı?
Tamam.
Ay ne yer acaba?
Belki karnı acıkmıştır.
Aa, ayılar bal yer. Bal verebiliriz. O zaman belki gider. Hadi bal deneyelim.
Hadi.
Yiğit, bal getirdim. Bu balı ayıya koyalım. Belki karnı doyunca gider.
Hadi.
Hadi yakından çok yaklaşma. Dikkat et. Kenardan kenardan.
Dikkat et.
Şu kenar, şu kenara koy.
Hemen kenara koy oğlum. Hemen koy.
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 Koy önüne.
Koy oraya.
Kaç.
Alır o. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ay.
Hemen kaç oğlum.
Şimdi dur. Dur. Ayı şimdi balı yiyip gidecek.
Evimizde ayı var.
Oğlum sessiz ol.
Ay. Sessiz.
Sessiz.
Ayı duyarsa.
Balı yesin ve gitsin. Evden çıkaralım onu hadi. Ay gitti mi oğlum?
Evet.
Gitti mi bakalım? Oo, ay gitmiş. Hemen kapat oğlum, hemen kapat. Balımızı da yemiş mi? Bir balı göster bakayım. Balımızı bitirmiş mi oğlum? Ay balımızı da yemiş. Bütün balımızı neredeyse bitiriyormuş.
Evet.
Ya tamam, kanalımıza abone olsunlar mı oğlum?
Evet olsunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.